karar bakayım hatta Ah Ah Ah, dert çek canım dert çekerek biter Al kuş uçarak gider Buralardan hiç yol geçmez Baba hepsi kerek gider wow. Kolda Rolex Daytona altımda Porsche Attım hafifçe elimi camdan O anda göz göze geldik orada Vallahi ölü Hey hiç aşkım öndeler Araba makine harpiden ön çeker Yaparım anita yanıma baba çok şeker Çekerim onun için beymenden on beşer Vurun koptu Meksika festival Sen kötüsün git cana destek al Aciz Sakın ölme bak süper öyle Her zaman mutlu kal hmm, Çanta zombiler VIP'yim Mercedes roket yemez baba Başbakan gibi yoldayım sadece eksik takım Elbiselerim baba Jet baba Arkama roket taksam Uçsam dünyadan uzaya doğru Olsa yaz günü güzel akşam Label karizmatik Kenan Doğru Sakarya spor formam imzalı Benim ekip tatangalar canı Hocalarım beğenmez imzamı Şimdi atıyorum götlerine canı Yes sir rapte bir profesör Altta escalate, önde şoför yeah. Sigara testi tam şampiyon Adalet, terazi, davranış adil çay gibi emabil Arada bir vuruyorum fena değil Bıdı bıdı, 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 bıdı sözler üstümde gözler Bu kısa kafayı taktım ben resmen Ocakta közler önde dansözler Masada planlar her sektörden Aman bana darılmayın Bugün yengenliğim yarın yanındayım İşler rayında ben mayındayım gibi çekersem ayağımı darılmayın İmparator eşe tatlım Mekana girdim kaptım kraliçe Tonla fikir var aklımda delice Yapıyorum hepsini almıyorum police Araç hadi, hadi, Dokun biraz Jet Baba Arkama roket tatsam Uçsam dünyadan uzaya doğru Olsa yaz gününde güzel akşam Label karizmatik Kenan Boğru Sakarya spor formam imzalı Benim ekip tatangalar canım Hocalarım beğenmez imzamı Şimdi atıyorum götlerine canı